Ukrayna işgali, iç bölünmenin, toplumsal parçalanmanın, zayıf ülkelerin yirmi birinci yüzyılda yok oluşa sürükleneceğine dair ölümcül bir örnek oluşturdu. Peki Türkiye için de bir Ukrayna senaryosu var mıydı? Doğu-Batı, Güney-Kuzey, Avrupa-Asya gibi güç yapılanmasından enerjiye, tedarik koridorlarından kaynaklara, jeopolitik tezlerin hemen tamamında ayrışmaların ve çatışmaların tam merkezinde bulunan Türkiye için bir küçültme planı var mıydı? Geleneksel terör, içeride güvenlik ve siyasi kamplaşma gibi konular ölçeğinde bakınca elbette vardı. Ama daha canlı, yeni güç arayışları bizi yeni tespitlere, tanımlara zorluyor. Bu videoda İbrahim Karagül'ün yazılarından alıntılar yapılmıştır. Türkiye için yeni ve imha edici bir plan var mıydı? Amerika ve Avrupa'nın Rusya ve Çin'le hesaplaşması artık açık savaşa dönüştü. Şimdilik savaş Avrupa kapılarında ama Ukrayna savaşı durdurulsa bile yayılacak. Peki bu yeni duruma göre daha imha edici bir Türkiye planı hazırlandı mı? Yugoslavya, Afganistan, Irak, Suriye, Yemen ve benzeri bir hazırlık söz konusu muydu? Ukrayna'dan sonra kimin kapısını çalacaklar, hangi ülkeyi ateşe atacaklardı? Türkiye burada nerede duruyordu? Onlar nasıl bir plan yaptılar? Türkiye nasıl bir hazırlık yaptı? Bu çatışma zayıf ülkeleri yutacak. Bu soru neden önemli? Küresel gücün yeniden tanımlanma ve paylaşılma arayışı, kaynaklar ve pazar savaşları, Doğu-Batı cepheleşmesi, dünyanın ezici çoğunluğunun artık batılı düzen için yaşamak istememesi, küresel finans sistemi ve batılı kurumların ömrünü doldurması çok büyük hesaplaşmalara yol açacak ve açıyor. Bu çatışmalar zayıf ülkeleri yutacak. Özellikle de yeni güç haritasının sınır bölgelerinde yer alan ülkeleri paramparça edecek. Birçoğunu ortadan kaldıracak. Tarih yapıcı milletler ve yeni imparatorluklar. Çatışma o kadar büyük ve uzun sürecek ki yirmi birinci yüzyıl dünyasının merkezine yerleşen yeni imparatorluklar için söz konusu ülkeler gözden çıkarılabilir savaş aparatlarına dönüştürülecek. Tarih yapıcı milletler geri dönüyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası düzenin küçük ülkelere sağladığı ayrıcalıklar sona eriyor. Bu ülkelerin batıya sadakati ölçeğinde sakladığı dokunulmazlıklar kalkıyor. Çünkü artık Batı kimseyi koruyamıyor. Mikro milliyetçilikten, mikro devletlerden, şehir devletlerinden imparatorluklara, büyük güç olmaya, bölgesel havzalara geçiş söz konusu.
Türkiye küçültülecekti, yükseliş durdurulacaktı. Amerika ve Avrupa'nın Kuzey Afrika, Orta Doğu, Güney Asya hattında uyguladığı bu büyük projede burada sona eriyor. Güç dağılmasından güç ortaklığına dönüş başladı. Ülkelerin parçalanmasından birleşmesine, bölgelerin yakınlaşmasına doğru bir eğilim başladı. Bunu başlatan şey korkudur, gelecek endişesidir. Türkiye için Ukrayna'dan çok daha dehşet verici bir küçültme senaryosu vardı. On yıllardır devam eden terörle terbiye etme, içeriden dizayn etme, dar alana hapsetme politikası son on yılda bir imha operasyonuna dönüşmüştü. Amerika ve Avrupa için Türkiye ittifak halkası içinde olsa da küçültülecekti. Bu sadece toprakların büyük olmasından değil, yeni bir imparatorluk gücü olarak yükselişinin önüne geçmek için yapılacaktı. Üç ülkeye göre yeni harita çizilecekti. Bu operasyonun zirvesi on beş Temmuz'du. Yıllardır darbelerle hizaya getirilen ülke ilk kez dışarıdan müdahaleyle parçalanacaktı. Trakya bölümü koparılacak, Doğu ve Güneydoğu ayrılacak, Irak ve Suriye haritasıyla bağlantılı yeni bir harita çizilecekti. Eğer bu yapılamazsa Türkiye'nin durdurulması mümkün değildi. Çünkü artık elde tutulabilir, kontrol edilebilir noktadan kopuyordu. Tren kaçıyor, bir an önce harekete geçelim dediler, sonra yapamayacağız dediler. Dedikleri gibi de oldu. Tren kaçtı. Türkiye'yi durdurma fırsatını kaçırdılar. Amerika'yı ve Avrupa'yı şoke eden şey neydi? Türkiye on beş Temmuz'dan sonra Cumhuriyet tarihinin en köklü jeopolitik müdahalelerini yaparak, içeride büyük tasfiyeye giderek, sistemik dönüşümü hızlandırarak, olağanüstü savunma atılımı gerçekleştirerek Amerika ve Avrupa'yı şaşırttı. Belki de Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana Batı'yı şoke eden bir şey ilk kez gerçekleşiyordu ve belli bir süre ne yapacaklarına karar veremediler. Bildikleri bütün hesaplar çöktü. Irak'taki plan çöktü. Suriye'de kurulan tuzak çöktü. Akdeniz'den boğma girişimi boşa çıktı. Bütün bu alanlarda Türkiye tezleri öne çıktı, Batı geriledi. Türkiye-Rusya savaşı planı nasıl bozuldu? Türkiye'yi dışlayarak başlattıkları Akdeniz hesapları bozuldu. Doğalgaz, enerji planları bozuldu. Şimdi İsrail ve Yunanistan Türkiye tezlerinin kapısını çalıyor. Türkiye, Ukrayna krizinde bile Amerika ve Avrupa ile hareket etmedi, kendi yolunda yürüdü. İşgale karşı durdu ama Rusya'ya ambargo uygulamadı, hava sahasını kapatmadı. Batı'nın histerik cinnet hali paranoyasına teslim olmadı. Türkiye-Rusya savaşı planlayanları hayal kırıklığına uğrattı. Türkiye'nin Ukrayna Savaşı'ndaki tutumu Suriye'ye yönelik müdahalelerden İran-Akdeniz hattındaki harita çalışmasını boşa çıkarmadan, Akdeniz hesaplarını bozmasından sonra en ciddi adımdır. Artık o, Batı'nın tezlerine teslim olmuş bir ülke değil, dünyaya ve coğrafyasına güçlü sözler söyleyen bir ülkedir. Bu zamanlama dikkat çekici.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ardı ardına on dört ülke lideriyle yüz yüze görüştü. Avrupa'dan Afrika'ya, Orta Doğu'dan Asya'ya küresel diplomasinin nabzı Türkiye'de attı. Rusya-Ukrayna savaşında somut tek adım yine Türkiye tarafından atıldı. Bunlar olurken Orta Doğu normalleşmesiyle coğrafyanın yeni çatışma ve savaşlardan uzaklaştırılmasına dönük esaslı bir süreç başlatıldı. Bunun tam da savaşların Avrupa'nın doğu sınırlarına taşındığı bir dönemde olması çok dikkat çekici. Ne tuhaf ki Batı yıllarca bizim coğrafyada uyguladığı durumla şu an bizzat kendi boğuşuyor. İçeride siyaset terör ortaklığı başaramaz. Evet, içeride siyaset terör ortaklığıyla yeni bir cephe kuruyorlar, doğru. Eski usullerle iş yürütmeye çalışıyorlar, doğru. Ama artık içeriden veya bölgeden müdahalelerle küçültülebilecek Türkiye mümkün değil. Bunu kabul etmek zorunda kalacaklar. Onlar bizim için Ukrayna senaryosu hazırladılar. Uygulamaya teşebbüs bile etmediler. Ama biz yirmi birinci yüzyılın imparatorluklar çağına adım attık. Türklerin yirmi birinci yüzyılı. Batı'nın krizi Ukrayna'dan sonra da devam edecek. Savaş durdurulsa da devam edecek. Sınırlarında yeni çatışmalar başlayacak. Zamanla Batı'nın kendi içine doğru ilerleyecek. Türkiye daha da merkezileşecek. Doğu-Batı hesaplaşmalarının tamamından yararlanıp bunu jeopolitik kazanımlara dönüştürecek. Türkiye akıldır derken, Türkiye yirmi birinci yüzyıl sürprizidir derken geriden gelmiyor, bir adım sonrasını görmeye çalışıyorduk. Kim bilir, belki de Türklerin yirmi birinci yüzyılı başlıyor. Herkes ordulara, silahlara para yağdırırken Avrupa kenarda durarak ekonomisini büyütüyordu ve ilan etmeseler de Amerika'nın karşısına dikiliyordu. Ancak Cenevre'deki Biden-Putin zirvesinden sonra işler değişti. Kremlin silaha sarıldı, adeta barış sadece Avrupa'ya, Çin'e yarıyor, buna izin veremeyiz dedi ve askerlerini Ukrayna'ya soktu. yetmiş yıldır barış içinde yaşayan Avrupa titremeye başladı. İstenen de buydu. İyi polis Amerika, kötü polisse Rusya'ydı. Putin'in gücünden kaçanlar, korkanlar doğal olarak Amerika'nın yönettiği NATO'ya sığınıyordu. Savaş stratejisi olarak öngörülebilir bir durumdu bu. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesinin ekonomik, siyasi, askeri ve stratejik sonuçları olacaktı, oluyordu da. Mesela Almanya Hava Kuvvetleri'nin modernizasyonu kapsamında eskimiş Tornado uçaklarının yerine Lockheed Martin'in F otuz beşlerini satın almaya karar vermişti. üç yıl önce Alman ordusunun modernizasyonu için Boeing üretimi F on sekizler ve Avrupa yapımı Eurofighter'larda karar kıldığı ve F otuz beş seçeneğini tamamen devre dışı bıraktığı açıklanmıştı. Merkel'in koltuğuna oturan ve dün tarihi bir ziyaret için Ankara'ya gelen Başbakan Olaf Scholz ise otuz beş adet F otuz beş alıyordu.
Almanya, Fransa ve İspanya'nın üstünde çalıştığı geleceğin hava muharebe sistemi F C A S çerçevesinde yeni bir savaş uçağı projesinin hayata geçmesini önlüyordu. Yani Rusya'nın Ukrayna hamlesi Avrupa'nın kimyasını bozuyordu. Bütün dengeleri sarsıyordu. Amerika Kremlin'e Orta Asya kartını teslim ederek alanını genişletiyor, Avrupa'da içine kapanıyordu. Kapanırken de Amerika'ya duydukları ihtiyacı ilan ediyorlardı, çaresizce. İşte bu iklimde Almanya Başbakanı Scholz Türkiye'ye geliyordu. Başkan Erdoğan'la görüşüyordu. Belki çok açık ifade edilmese de Türkiye'ye üyelik için geçiş üstünlüğü teklif edilecekti. En azından hissettirilecekti. Avrupa'nın başka da çaresi yoktu. Gölgede kalan Amerika'nın öne sürdüğü Rusya'ya karşı başka bir enstrümanı da kalmıyordu. Ne yapıp edip Ankara'yı ikna etmeye gayret edeceklerdi. Ancak hiç de kolay değildi. Taşlar yerinden iyice oynamıştı. Cevabı kolay bir soru değildi bu. Amerika-Rusya kıskacındaki Avrupa Türkiye ile nefes alabilirdi. Türkiye hayır derse yapay solunum hayatlarının gerçeği olurdu. Son dönemde herkes Amerika'nın merkezini Çin denizine kaydırdığını söylüyor, yazıyor. Doğru, ancak asıl merkez Avrasya. Buralar yani. Bundan vazgeçmediler ki. Çin'in en büyük partneri Avrupa'yı kontrol edemezlerse küresel dengeyi kuramazlardı. Amerika bunu biliyor, net. Adımlarını da buna göre atıyor, net. Türkiye kimin yanında yer alırsa maçı o kazanır diye binlerce kez yazdım. Ankara şimdi bunun kararını verecek. Türkiye'nin gücünü, büyüklüğünü ve kapladığı alanı bilmeyenlere sözüm yok ama oyunu kuranlar her şeyin farkında. Türkiye'siz olmaz, olmayacak da.